Kız kardeşimi ben öldükten sonra dışlamayın, onu yabancı olarak görmeyin. Ben Makbule Hanım için çok üzülüyorum. Ağabeyini kaybettikten sonra CHP tarafından dışlanmış, ama ağabeyi hayattayken CHP'liler Makbule Hanım'a yağ çekmede rekor kırmışlardır. Zaten Atatürk'ü de sevmiyorlardı, ama Atatürk'ün yüzüne sinsi sinsi bakıp "Efendim" diyorlardı. Arkasından da işgalci güçlerle iş çeviriyorlardı. Atatürk'ün katilleri CHP'deydi. Ya İnönü, Atatürk'ün dostu diyorsunuz, ama bunu diyenler de Atatürk'ün düşmanlarıydı. Atatürk'ü zehirleyen masonun ismi İnönü'dür. Mim Kemal, Celal Bayar, hepsi bu cinayete ortak oldu. Ben ölürsem sakın ama sakın kız kardeşimi benden ayrı tutmayın. Kardeşim için canım feda.